Efendim, üst üste zam haberlerini sizlerle maalesef paylaşıyoruz. Covid on dokuzun yeni varyantı Omikron hızla yayılmaya devam ediyor. Birçok ülke seyahat tedbirlerini artırdı. Almanya Omikron kaynaklı on iki öldüm, öldür, ölüm bildiren İngiltere'yi virüs varyant bölgesi ilan etti. Diğer taraftan protestolar var. E, son duruma bakacağız. E, İngiltere'ye gideceğiz. E, artan Omikron vakaları nedeniyle başkent Londra'da olağanüstü hal ilan edildi. Omikron nedeniyle hayatını kaybedenlerin sayısı on ikiye yükseldi. Gülden Aydın son durumu bizle paylaşacak. İngiltere Belediye Başkanı da bir açıklaması oldu. Sonra Washington ve Atina diğer noktalarımız olacak. Oradaki durumlara da bakacağız. Ali Çınar ve Taki Berberakis de bizi bekliyorlar. Ee, Sayın Aydın'la başlayalım. Nedir efendim durum? Ne bekliyor bizi İngiltere'de?
İyi yayınlar.
Sağ olun.
Merhabalar. Ee, şöyle önce İngiltere'deki durumu şöyle bir özetlemek istiyorum sizlere. Daha iki hafta öncesine kadar e, sanki koronavirüs e, bitmiş, artık herhangi bir vaka yok, ölüm yok gibi her şey, herkes çok rahattı. E, toplu taşımadan tutun işte restoranlara kadar e, maske takma zorunluluğu hiçbir şekilde kalmamıştı. E, ta ki iki hafta öncesine kadar. Çünkü e, vaka sayıları elli binlerin üzerine çıkmaya başladı ve düşmüyor. E, son günlerde de son üç dört gündür de doksan binlere kadar çıktı ve bu da ne oldu? Tabii ki e, herkesi korkuttu, bir panik havası yarat-, yarattı. E, beş gün önce e, Avam Kamarası'nda e, bazı e, yeni kısıtlamalar getirildi. Onlar da e, toplu taşımada e, maske takma zorunluluğu, sosyal mesafe zorunluluğu e, ve e, büyük mekanlara girişlerde aşı sertifikası zorunluluğu getirildi. E, bunun üzerine e, halk da e, bir şekilde kendi tedbirlerini almaya başladı. E, dediğiniz gibi ölüm e, oranları da arttı. E, bu yüzden e, halk kendi tedbirlerini almaya başladı. Öncelikle e, restoranlara e, gidişlerde oldukça e, rezervasyon iptalleri olmaya başladı. Rezervasyon işte kafelere girişlerde. E, bu e, devletin getirdiği bir kısıtlama değil, halkın kendine getirdiği kısıtlama. Ee, insanlar dediğim gibi rezervasyonları iptal etmeye başladı. Şimdi tam da Christmas dönemi aslında. Ee, Christmas döneminde işte alışverişlerin en e, üst seviyeye ulaşacağı dönemde e, gördüğüm kadarıyla sokaklarda e, yani yüzde elli oranında bir düşüş var.
Ya bir sakinlik var sokakta, çarşıda, pazarda, öyle mi?
Bu aslında Evet, evet, aynen öyle.
Ama bir kısıtlama yok.
Normal.
Doğru mu anlıyoruz?
Evet, yani kısıtlama B planı dediği plana geçti aslında İngiltere. O da maske takma zorunluluğu kapalı mekanlarda. Ee, onun dışında işte evden çalışma özendirilmeye başlandı yine. Evden çalışılması büro çalışanlarının e, getirildi. E, onun dışında e, bu tür aşı sertifikası getirildi büyük e, mekanlara girişlerde. E, getirilen önlemler bunlar. E, bu sabah
Yurt dışından gelenler İngiltere'ye girebiliyorlar mı? E, aşılı olurlarsa eğer. E, ayrıca test istiyor mu İngiltere şu anda?
Ee, evet, İngiltere şu anda dışarıdan gelenlerden e, P C R testi istiyor. E, zaten daha evvel P C R testi e, bir süre istenmediği için o dönemde de e, Güney Amerika'dan bu omikron varyantının girişi o döneme denk geldiği için artık P C R testine geçildi. Dışarıdan gelişlerde bir sıkıntı yok.
Bir karantina var mı dışarıdan gelenlerin? E,
Hayır, bir karantina yok. Sadece İngiltere'ye sizin de dediğiniz gibi bir kısıtlama getirildi. Öncelikle Fransa e, İngiltere'den girişlere yasak getirdi. Şimdisinde de e, Almanya, Almanya bir açıklama getirdi ve e, İngiltere'ye gitmeyin, gidilmemesi konu.
İngiltere'ye gitmeyin. Şöyle, Türkiye'den İngiltere'ye, mesela Türkiye'den Londra'ya geldiniz.
Aynen.
İşte iki günlük bir kısıtlama var gibi şeyler konuşuluyor. Öyle bir şey var mı?
Yok, hayır. Şu an için yok böyle bir ama e, sadece e, konuş...
Yani iki, iki gün şey karantina, kısıtlama değil. İki gün karantinada bekleyip ondan sonra e, test yaptırıp tekrar iki gün sonra e, ülkede dolaşabiliyorsun.
Tabii. Evet, P C R testi biliyorsunuz yapılması gerekiyor ve P C R
Hayır ama iki gün karantina var mı onu soruyorum.
Karantina yok, hayır.
Karantina yok. Yani P C R testiyle direkt İngiltere'ye girip e, normal bir şekilde devam edebiliyorlar hayatlarına insanlar.
Karantina ile negatif çıkarsa evet, insanlar normal hayatlarına devam edebiliyorlar. Ee, ancak şimdi bu dönemde bir yine e, hükümetin görüştüğü, aslında daha doğrusu e, dedikodular şu yönde, iki haftalık bir karantina uygulaması gelebilir mi konusunda bir e, görüşmeler var. E, bununla ilgili işte Bak, e, Başbakan Yardımcısı bugün bir televizyon kanalında açıklama yaptı. Dedi ki işte gün be gün bu e, rakamlara bakıyoruz, vaka sayılarına. E, vaka sayılarına göre buna karar vereceğiz. Bu an için e, bir e, ne derler işte kapanma söz konusu değil dedi.
Peki bu olağanüstü hal ne?
E, ama
Yani Londra'da belediye başkanının olağanüstü hal ilan etmesi meselesi nedir? Sadece maske mi?
evet, e, Londra şöyle e, omikron varyantı e, son dönemde en yüksek e, varyant haline geldi. Burada görülen en e, fazla görülen varyant haline geldi. E, bu nedenle de e, Başkan e, Sadık, Sadık Han e, açıklama yaptı ve e, acil durum, ciddi durum ilan etti. E, bu da şöyle, belediye çalışanı sayısında azalmaya neden oldu. Tabii insanlar hasta oldukça e, çalışanların sayısında da azalma oldu ve temel hizmetler tehdit altında dedi Sadık Han. Bu nedenle işte ciddi durum ilan etti. Bu da e, ne anlama geliyor? Hastane ve acil durum servislerine, hizmetlerinin normal şartlarda vereceği hizmeti veremeyeceği e, durumuna gelmiş durumda. Bu yüzden bir ciddi durum ilan etti.
Tamam, ciddi durum ne ama yani yasaklanan bir şey var mı?
Sadık
Bir yer kapatıldı mı? Olağanüstü hal ilan ediyorum. Bu kadar mı? Yani bir, bir, bir etkisi var mı İngiltere'de bunun dışarıda?
Yok, şu an için bir yasaklama yok. Dediğim gibi sadece bu daha önce de söylediğim gibi kısıtlamalar getirildi. Bunlara uyulması çağrısı yapıldı.
O da maske. Yani maske takacaksınız kapalı mekanlarda, bir de kartınızı göstereceksiniz.
Aynen, yani aslında çok da hani e, üst düzey.
Tamam. Çok da olağanüstü hallik bir şey değil yani aslında K J'de yazdığı gibi diyeyim o zaman.
Aynen, zaten şöyle, evet, yani olağanüstü hal derken işte vakalar artıyor, işte e, hizmetler aksayacak, bu nedenle e, ciddi durum var ve buna hani uyulması çağrısı yapılıyor diyelim.
Peki.
Böyle açıklayalım konuyu.
Ee, bir kapanma, kısıtlama bekleniyor mu Noel'den sonra, Christmas'tan sonra?
E, aslında söylentiler e, bu konuda evet var. İki haftalık bir kısıtlama, kapanma daha doğrusu gelmesi yönünde e, beklentiler var. E, fakat e, henüz hükümet kanadından böyle bir e, ciddi bir açıklama gelmedi. Sadece işte vaka sayıları takip ediliyor. Eğer vaka sayılarında artış olursa e, bunu düşünebiliriz deniyor.
Peki.
Ama geçen seneye göre de e, Başbakan Yardımcısının söylediğine göre Christmas daha rahat geçecek diyor ama insanları da daha dikkatli olmaya çağırıyor.
Peki.
Böyle bir e,
Gülden Aydın, teşekkür ediyoruz. Kolaylıklar. Ee, Taki Berberakis'le devam edelim. Yunanistan'a gidelim. Ee, kısıtlamalar da artıyor deniyor Yunanistan'da. Ee, girişlerde ek önlemler alındı. Ülkeye girişlerde. Yani sadece aşı yeterli değil. İşte benzer bir durum. Yine P C R testinin negatif çıkması ve test sonucu götürmek, göstermek gerekiyor artık Yunanistan'a girişte. Başka hangi önlemler var? Taki Berberakis sokakta durum ne? Bizle paylaşacak. Taki abi sendeyiz.
Ee, Mehmet Akif, gerçekten Yunanistan e, giriş, ülkeye giriş için yeni önlemler aldı. E, aşılılar dahi e, P C R testi yetmiş iki saat geri en çok gidebilecek ya da rapid hızlı test yirmi dört saat geri gidilecek. Bunlar negatif, böyle negatif testlerle girilebilecek Yunanistan'a. Aşılı olsun, aşılı olmasın. Bu önlem niye alındı? Omikron nedeniyle. Çünkü omikron çok endişe e, yaratıyor burada da. Bu hafta sonundan, yani dün pazar gününden itibaren yürürlüğe girdi bu. E, şuna dikkati çekelim. Gerçekten de gerek uzmanlar gerekse e, politikacılar e, birkaç hafta önce aldıkları kararın tamamen tersini alabiliyorlar. Bu pandemideki değişiklikler, varyantlar çoğu kez alınan kararların tamamen değişmesine de yol açabiliyor. Hatırlıyoruz. Bu yılın başında e, Kyriakos Mitsotakis, Yunan Başbakanı, aşı pasaportu, aşı sertifikası oluşturulması Avrupa Birliği içinde. Bu konuda e, ilk inisiyatifi ele alan ve bu ısrarla Avrupa Birliği'ni gündemine getiren e, politikacı oldu. Ancak şimdi görüyoruz ki bu kararla aşı pasaportu tamamen feshediliyor. E, pasap-, aşı sertifikan olsun olmasın e, test testle girebiliyorsun Yunanistan'a. Negatif test olması lazım, P C R veya rapid test. Bir başka ilginç açıklama bugün e, Sağlık Bakanı'ndan geldi. Thanos Plevris.
Buna göre şu veya bu şekilde önümüzdeki günlerde tüm Yunanistan'da tüm nüfusun test yapmasını sağlayacak bir yöntem arayışı içinde olduklarını söyledi. Çünkü bütün nüfusta bu şu andaki e, pandeminin e, yaygınlığının ne derece olduğunu acil olarak e, gözlemlememiz gerekiyor dedi. Bakalım e, önümüzdeki çarşamba veya perşembe günü açıklamalar yapılacak. Hangi yöntem tercih edilecek? Bu da merakla bekleniyor. E, kapanma imkansız diyor Sağlık Bakanı.
Onu soracaktım.
E, kapanmadan başka her şey, bütün önlemler imkansız değil, alınabilir diyor.
Evet, kapanma yok.
Ama bu imkansız kelimeleri biz böyle e, çok iddialı açıklamaları çok duyduk. Sonra tamamen tersi oluyor. Çünkü pandeminin gereksinimi
Kapanma ekonomik nedenlerle değil mi imkansız?
e, duymadım.
Ekonomik nedenlerle kapanma imkansız diyorlar değil mi?
Tabii, çünkü <laughs> biliyoruz Yunanistan'da da diğer ülkelerde olduğu gibi Noel pazarı e, çoğu çoğu sektörde yıllık cironun yüzde ellisine tekabül ediyor. Dolayısıyla öyle kolay kolay kapanma kararı alınacak bir durum e, değil. Ama gerekirse, yani omikron çok yayılsa ne olacak onu bilmiyoruz tabii. E, bugün bir açıklama yapıldı. E, ülkede görülen omikron vakaları yirmi altıya yükseldi. Bunların büyük çoğunluğu da seyahat veya yurt dışıyla ilintili değil. E, Girit, e, Atina ve Güney Yunanistan'da görüldü. Uzmanlar diyor ki madem bir ilinti bulamıyoruz, seyahat ilintisi, do, e, dolayısıyla bu bize neyi gösteriyor? Bu omikronun çok hızlı yayılacağını gösteriyor şeklinde görüş e, bildiriyorlar. E, Noel'de eğlence sektöründe önlemler bekleniyor. Yani aşılıların dahi eğlence yerlerine e, testle girmesi e, gündeme gelecek bugünlerde. Bakalım böyle bir karar alınacak mı? Aşısızlar ne yapıyor Yunanistan'da? Sadece şu an süpermarketlere girebiliyor ve eczanelere. Başka hiçbir yerde aşısızlar e, başka türlü alışveriş yapma veya etkinlik e, gösteremiyorlar.
Yani sosyalleşmeleri mümkün olmuyor.
Olmuyor, evet.
Peki, Taki Berberakis'e teşekkür ediyoruz. Yunanistan'daki durum da böyle. E şimdi mevsim, kış mevsimi, e, omikron mutantı ile birlikte Covid yeniden başlıca gündem başlıklarımızdan birisi olmaya başladı. Ama tabii herkes dünyada önce ekonomiyi konuşuyor, onu da söyleyelim. Yani biraz daha sağlık önlemlerinin önüne geçmeye başladı ekonomik tedbirler. Amerika'da da keskin bir vaka artışı var. New York'ta bazı kısıtlamalar söz konusu. İki senatörün Covid'e yakalandığı bilgisi açıklandı. Başkan Biden yarın Omikron'a ilişkin yeni bir açıklama yapacak. Öyle bir beklenti var. Ali Çınar da bizi bekliyor Amerika'da. Ali Çınar, evet, Amerika'daki durumu da dinleyelim. Buyurunuz.
Evet, yayınlar diliyorum Mehmet Akif Bey.
Sağ olun.
Amerika Birleşik Devletleri'nde de acaba başa döndük mü soruları gelmeye başladı. Zaten toplamda vaka sayısı iki yıl önceki Mart ayındaki Covid ile beraber elli milyonu geçmişti ve toplam can kaybı da sekiz yüz bini aşmış durumda. Son rakamlara baktığımızda günlük ortalama vaka sayısı yüz yirmi bin civarında ve New York'u örnek vermek istersem yirmi iki bin yirmi üç bin civarında günlük vaka sayısı olmaya başladığını görüyoruz. Bu da tabii New York'ta ciddi bir paniğe yol açtı. Tekrar yine pandeminin merkezi mi olacak diye soruları gündeme getirdi. O nedenle de New York Belediye Başkanı iç mekanlarda yine maske zorunluluğu getirdi. Aşı kartı olmadan zaten iç mekanlara giremiyordunuz. Şu anda beş ile on bir yaş arası çocukların da iç mekanlara aşı kartsız giremeyeceği hükmü getirildi. Yani New York'ta sert önlemler alınmaya başlandı. Aynı şekilde Kaliforniya'da.
Vaka sayılarıyla ölüm sayıları arasında bir şey var mı? Yani vaka yüksek ama ölüm sayıları azaldı diyebiliyor musunuz?
Şimdi Omikron çok konuşuluyor ama Omikron ki Beyaz Saray'da Doktor Anthony Fauci'nin de yaptığı açıklamada Omikron hızlı bulaşıyor ama ölüm riski çok az. Şu andaki Covid vakalarının veya ölümlerin yüzde doksan dokuzu Delta varyant odaklı. O nedenle şu anda günlük ortalama ölüm sayısı bin iki yüz civarında. Yani yüz yirmi bin ortalama günlük vaka sayısı ve bin iki yüzde ortalama günlük ölüm sayısı, can kaybı var. Ee, tabii baktığımızda ne kadar vaka sayısı artarsa can kaybı da yine binin üzerine çıkmış durumda. Açıkçası son tahminlerde bir Aralık iki bin yirmi iki itibarıyla toplam Covid'den ölecek Amerikalı sayısının bir milyonu aşacağı bekleniyor. Çok ürkütücü rakamlar. O nedenle yarın Başkan Biden Covid ile ilgili yeni tedbirlerin alınacağını açıkladı. Zaten örneğin Türkiye'den Amerika'ya gelmek isteyen vatandaşların aşı kartı dışında P C R testini önceden yetmiş iki idi, bu yirmi dört saat içine çekildi. Ee, yarın da Biden'ın yeni tedbirler getirmesi, hatta bazı ülkelere seyahat yasaklaması getirmesi bile bekleniyor. Hali hazırda şu anda Afrika ülkelerine, sekiz Afrika ülkesine yasak var. Ama dediğim gibi çok ciddi bir endişe başladı. Ee, birçok okul kapanmaya başladı. Broadway şovları geçici olarak durduruldu. Spor e, takımları, futbol, basketbol olmak üzere müsabakaları ertelemeye başladı. Ee, bilhassa Noel haftası ve yeni yıldan dolayı yüz dokuz milyon Amerikalı'nın seyahat etmesi planlanıyor. Bu da ciddi endişe yaratıyor. Yani ölümün ortalama iki bine varmasından endişe duyuluyor açıkçası.
Bir kapanma bekleniyor mu Amerika'da? Biden'ın alacağı tedbirler içerisinde neler var?
Şu anda kapanma beklenmiyor. Biden'ın esas hedefi yüzde yetmiş iki tam aşı olan Amerikalı var. Yani nüfusun yüzde yetmiş ikisi aşı olmayanları çok hedef alıyor. Yani motive edici, daha da şartları zorlayıcı e, e, bazı tedbirler yapacak. Yani aşı olmayanlar üzerine bazı adımlar atması bekleniyor. Ama kapanma olmayacak. Zaten ilk başından beri de böyle e, kapanma olmadı. Olağanüstü hal gibi şeyler olmadı. Karantina da e, yapılmadı açıkçası tam olarak. O nedenle e, ekonominin de zaten şu anda enflasyonun altı nokta sekiz olduğunu varsayarsak e, Biden'ın daha dikkatli hareket edip e, iş dünyasını cezalandırmaması bekleniyor ama dediğim gibi büyük bir endişe var.
Peki e, Ali Çınar, teşekkür ediyoruz. Evet, az önce de ifade ettiğimiz gibi ülkeler sağlıkla birlikte artık ekonomiyi de daha fazla konuşmaya başladılar. Bu ikisi başa baş yarışıyor neredeyse. Çünkü tüm dünyada salgın sonrası o dönem alınan tedbirler, kapanmalar enflasyonu ciddi yukarılara taşıdı. Üretim maliyetlerini, lojistik maliyetlerini çok ciddi artırdı. Dolayısıyla böyle bir sorun da var. Bu ikisi arasında iktidarlar bir şekilde kriz yönetmeye, meseleyi çözmeye de çalışıyorlar. Devam edelim.